Sevgili sektör mensupları, tarihler dokuz Temmuz iki bin yirmi beşi gösterirken biz Perde Satıcıları Haber Portalı ailesi sizlere Bursa'dan sesleniyoruz. Evet, podyum davetteyiz. Ee, TESİAD'ın yaklaşmakta olan bir başkanlık seçimi var biliyorsunuz. Bu seçimle ilgili bugün bir aradayız. Ev Tekstili Birlik Platformu Bursa buluşmasına ramak kaldı ve yanımızda Bursa'nın çok değerli firma sahiplerinden efendim Ustaoğlu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erdoğan Akyıldız bizimle birlikte. Merhaba Erdoğan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz Bursa'mıza diyelim. Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz efendim. Siz de toplantımıza hoş geldiniz. Bugün amacınız Sayın Ufuk Ocak'ın yanında olabilmek.
Teşekkür ederim. Evet, ona destek olabilmek. Ufuk abimiz yıllardır TETSİAD'da görev yapmış, başkan yardımcılığı yapmış, sektörümüzde yıllardır emeği olan, çok büyük, e, emekleri olan bir abimiz. Kendisi bu dönem inşallah TETSİAD Başkanlığı'na aday oldu. Biz de onun yanındayız, onun destekçisiyiz. Vizyonuyla, tecrübesiyle derneğimize, sektörümüze çok büyük işler yapacağını düşündüğümüz için Ufuk abimize destek vermek için buradayız inşallah.
Efendim hem yemek yiyeceğiz hem Ufuk Bey'in ve yol arkadaşlarının sizler için hayata geçirmek üzere oldukları projeleri dinleyeceğiz.
Evet.
Elbette bu projeler e, Türk Ev Tekstil'inin kalkınması, e, dünya üzerinde bilinirliliğinin yüksek olması, gibi kapsayıcı durumları efendim sizlere sunmak üzere hayata geçirilecek. Ee, bu konuda sizler de Ufuk Ocak'a yardımcı olabilmek adına e, efendim dayanışma gösterip tecrübelerinizi aktarıyor musunuz? İstekleriniz nelerdir?
Ufuk abimle sürekli zaten irtibat halindeyiz. Ufuk abimiz Bursa'da tanınan, sevilen bir abimiz. Her zaman bizimle beraber, tabii ki bizim görüşlerimizi de alıyor ve güzel bir e, çalışma yaptı. Çok güzel şeyler hazırladı. Bizle paylaştıkları kadarıyla, bildiklerimiz kadarıyla sektörümüzü yurt dışında temsil edecek, ihracatçılarımızı yurt dışında fuarlara getirecek. Sektörümüzle ilgili Ankara'da hükümet nezdinde faaliyetlerde bulunacak. Dediğim gibi Ufuk abimizin projeleri çok fazla. Biz de elimizden geldiğince çok tecrübemiz olmamasına rağmen ona yardımcı olmaya çalışıyoruz tabii ki.
Peki bir e, sektör mensubu olarak en acil hayata geçirilmesi gereken e, bir eksiklik görüyor musunuz sektörümüzde?
Ya şöyle, ülkede, dünyada bir ekonomik sıkıntı var. E, tekstilde de doğal olarak bir sıkıntı var. Ama e, en acili, en e, hani şey yapılması gereken, yani sanayicinin sıkıntılarının hükümet nezdinde dile getirilmesi. Bunun için de derneğimizin öncülük yapması gerekiyor. Derneğimiz beş milyar dolar ihracat yapan e, yüzlerce firmayı temsil ediyor. Bu firmaları hükümet nezdinde gidip işte sanayicinin durumunun anlatılıp e, buna nasıl çareler bulunabileceğini inşallah derneğimiz, Ufuk Ocak Başkanımız bize yardımcı olup hükümet nezdinde, ya benim görüşüm böyle, en acil bunun yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Efendim dinleyeceğiz projeleri hep birlikte.
İnşallah.
İnşallah hayata geçecektir. Sayın Ufuk Ocak'ın başkan seçilmesiyle birlikte de bu projeler tek tek hayata geçirilecektir. Elbette sizin katkılarınız büyük. Bu bağlamda ben sektörümüze, sizlere, Sayın Ufuk Ocak'a destek veren herkese çok teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Buralara kadar geldiniz, abimiz, Ufuk abimize destek verdiğiniz için. Dediğim gibi Ufuk abimizin tecrübesiyle, vizyonuyla inşallah seçildikten sonra sektöre çok büyük e, faaliyetleri, başarıları olacağını düşünüyorum. Hayırlısı olsun diyorum.
Efendim bu güzel Bursa gününden, sıcak Bursa gününden tüm Türkiye'ye seslenebilir miyiz? Ee, onlara bir mesajınız var mı? Sektör adına toptancılarımız, üreticilerimiz, perakendecilerimiz. Ustaoğlu Tekstil'in Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erdoğan Akyıldız neler söyler?
Ya şöyle söyleyeyim, ben şu an burada TETSİAD Başkan Adayı Ufuk Bey'e destek vermek için buradayız. Ben hani TETSİAD'a üye olan, bu sektörde faaliyet gösteren e, şirketlere e, TETSİAD'ın Ufuk'u için Ufuk Bey'i seçmesini te- e, tavsiye ederim diyeyim. Kısaca böyle söyleyebilirim.
Güzel bir slogan oldu. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet. Efendim biz Perde Satıcıları Haber Portalı ailesi bu akşam hiçbir kareyi atlamadan sizlere yansıtacağız. Konuşmacılarımızı ayrıca ve Ufuk Bey'in o vizyoner projelerini de bir bir dinleyeceğiz. Bizden ayrılmayın.